WOLVOX E R P programı stok tanımları. Alt ürünler sekmesini inceliyoruz. Bu bölümde bu stoğu oluşturan ürünler başlığından kaydı yapılan ürün için bu stoğu oluşturan ürünleri kaydedebilirsiniz. Alt ürün eklemek istediğimizde stok kodu bölümündeki ilgili düğmeden yararlanıp stok kart arama penceresine ulaşıp belirlenen stokları alt ürün olarak belirtebilirsiniz. Daha sonrasında bu eklediğimiz alt ürünleri sevkiyat planlaması yaparken eklemiş olduğumuz stoğun alt ürünlerini miktarlarına göre ayrı ayrı görmekteyiz.